Şap tenekesinden çıkan kediden korkuyorsunuz. Memlekette babayım diye geziyorsunuz.
Şapkadan çıkan bütün tavşanların amına koyayım. Sen beni değil ben seni istemem amına koyayım. Mahatta benim paşada hepsinin amına koyayım. Kaptırdım ehliyeti bu alkolün amına koyayım. Yine var bir ton trafik bu işin amına koyayım. Asya, Avrupa, okyanus, kutup amına koyayım. Bu şarkı cinsiyeti diyenlerin ama çünkü ananın değil babanın amına koyayım. Eti de benim kemiği de benim amına koyayım. Sadece küfür ettim bu şarkının amına koyayım. Kendimi deli ettim amına koyayım. Beni darlayan ne varsa onun amına koyayım. Bunu çocuklara dinletmeyin, bir de kumar oynamayın. Şekeri ve o dedeyin amına koyayım. Sakın kendinizi ihmal edip su içmeyi unutmayın. Anılar anılar. Sokaktaydım geziyordum pantolonum kadife. Seninle biz akranızda sen yine de abi de. Erkek olan abidin gel götün yersem hadi kaç. Sabah sütle mali bu ne kapışak mı hadi be. Dün rüyamda habere kafa tuttum abi be. Şu kafam aynı makina bu celik soktum kabine. Hakim olacaksın diline lan libine bu biline. Mesaj attım birine tam iki de la ikile. Amına koyayım. Şapkadan çıkan bütün tavşanların amına koyayım. Sen beni değil ben seni istemem amına koyayım. Mahatta benim paşada hepsinin amına koyayım. Kaptırdım ehliyeti bu alkolün amına koyayım. Yine var bir ton trafik bu işin amına koyayım. Asya, Avrupa, okyanus, kutup amına koyayım. Bu şarkı cinsiyeti diyenlerin ama çünkü ananın değil.
Senin amına koyarım ha. E yaslanırım para bana yastık gibi. Ev diyorsun bro fakat evin bana yazlık gibi. Almanya'dan şarkı çalan lavuklar cover yaparak zengin oldu aynı Zeynep Bastık gibi. Kızım fazla kaşardı ve sündürdüm. Çatı katı geçip Rumi ile gece tüttürdüm. Gittim McDonald's'a, kasiyer dedi ne alırsın, üç T L fark verdim, sürtüğümü büyüttürdüm oh. Getirin bardakları kafama dikeyim. Bilardo masası kızlar, bense masana pikeyim oh. Arkamdan konuşur o lavuklar. Etinden korkanım ben kemiğini sikeyim oh. Fazla estetiğim sanki Pinterest'im. Kızlar taş gibi cano, ben bu gece putperestim oh. Elit kızım Burberry'den şanıydı. Siktiğim kız Cihangirli demir kubus fanıydı. Yapmazdım müzik paraya doysaydım. Benim gibi olmak için birkaç banka soysaydın. Sevgilinin hangi rapçi ile sikiştiğini bilmiyorsan amına AirTag koysaydın.
Şapkadan çıkan bütün tavşanların amına koyayım. Sen beni değil ben seni istemem amına koyayım. Mahatta benim paşada hepsinin amına koyayım. Kaptırdım ehliyeti bu alkolün amına koyayım. Yine var bir ton trafik bu işin amına koyayım. Asya, Avrupa, okyanus, kutup amına koyayım. Bu şarkı cinsiyeti diyenlerin ama.
Temiz kaldı.
Ya on altı iken iki tane pisten tornavida yemiş, yalpalamış tek başına tek bir camış, kalamışı kurcalamış. on yedide kavga etmiş, lavuğun üçte çocuğu varmış, sonradan öğrenmiş, kulak kanamış ve kalkamamış. on sekizde aşık olmuş, yanlış insan kalbi yokmuş, onca kilometre yapmış, bir tek ondan hasar almış. on dokuzdan sonrasını anlatmaya üşenirmiş, yirmi üçü yeni bitmiş, yirmi dörtten yaşı almış. Saygımı hak etmeyen insanlara göstermişim. Büyüyorum, yalan hikayelerine yol verdim. Hiçbir şey yokken bile milyonlukmuşum, farkına geç vardım. Sıkıntısız yaşamakken tek derdim. Kandeli durmuyorken, kral maral bilmiyorken, nasıl oldu bu şekil bir sinemaya denk geldik. Olanlar olacakların teminatı, bundan artık emin oldum. Tek giderim dostum çünkü tek geldim. Mutlusun üzgünsem ruhunu sikeyim, sallamıyorum sanma. Üç kuruş beynin var amcık, anlamıyorum sanma. Mayan bozuk yazık, bunu örtemiyorsun ne yapsan. Senden bir on tane gelsin anlamı yok asla. Zannettim maharetim yok, gidip duvarlarla paslaştım çocuk gibi hiç usanmadan. Çakılan çiviler yamuk, inan suçlusu da yok. Babam büyük adam büyük olmadan. Düşündüm bir iki kere gerekmiyorken bir sebep, artık affetmiyorum hiç uzatmadan. Yola çıktığım efeyle şimdikisi biraz farklı, bozup arif oldum hiç bozulmadan. İnanılmaz yanlışlarımı çok doğru sanmışlığım var. Sevgi istemeyen çok insanı sevmişliğim var. Bunlar efendilikten de değil salmışlığımdan. Artık kaçıyorum eskiden hep savaştığımdan. Kuşkularım azaldılar, bunlar merhametle paralel. Neden çekmeye çalıştım ki kıyamete bariyer. Nasıl oldu anlamadım, hep kafamda bere var. Boşu harca birçoğunu çok mühimken seneler.